Sevgili çocuklar, bir dil bilgisi dersinde yeniden beraberiz. Hatırlayacağınız üzere geçen derslerimizde zamirler konusunun sözcük durumundaki zamirler konularından kişi ve işaret zamirlerini incelemeye çalışmıştık. Bugünkü dersimizde de soru zamirleri ve belgisiz zamirler konularını işlemeye çalışacağız. Üçüncü zamir çeşidimiz soru zamirleridir. Öncelikle soru zamirlerinin tanımına bir bakalım. İsimlerin yerini soru yoluyla tutan sözcüklere soru zamiri denir. Yani burada anlayacağımız çocuklar, cümle içerisinde bazı soru sözcükleri vardır ki isimlerin yerine kullanılırlar. Biz bunlara işte soru zamiri diyoruz. Neler varmış soru zamirlerinde? Kırmızıyla yazılan sözcüklere bir bakalım. Ne, kim, kimi, hangisi, kaçı, nereye, nerede, nereden gibi sözcükler soru zamirleridir. Örneklere bir bakalım. Dolaptaki karpuzu kim yedi? Burada baktığımız zaman çocuklar, kim sözcüğü soru zamiridir. Yerine yanıt olarak şöyle bir ifade kullanabiliriz. Dolaptaki karpuzu kim yedi? Ali yedi. Kim sözcüğü Ali sözcüğünü belirtmek için kullanılmıştır. Yani ismin yerini tutmuştur. İnsan adının yerini soru yoluyla kim sözcüğü tutmuştur burada. İkinci örneğe bakalım. Marketten neler aldınız? Markete gittik, elma, armut gibi çeşitli meyveler aldık. Meyveler varlıktır. Ve buradaki soru sözcüğü bu varlık adlarının yerini soru yoluyla tutmuştur ve bunun içinde neler sözcüğünü kullanmıştır. Burada çok dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Yine geçmiş konuları iş incelerken bu karşımıza çıkmıştı. Soru bildiren sözcükler bir isimden önce kullanılıyor ve o ismi etkiliyorsa bu sözcükler soru sıfatı olur. Eğer bir ismin yerini tutuyorsa da soru zamiri olur. Örneklerle bunu açıklamaya çalışalım.
Hangi soruyu yanlış yaptın? Hangi sözcüğü soru ismini belirttiği için soru sıfatıdır burada. Çünkü hangi sözcüğünün yanında isim olan bir sözcük vardır. İkisi birlikte bir bütünlük oluşturmuşlardır. Bunu beşinci sınıfta tamlama konusunda inceleyeceksiniz. Daha net anlaşılacaktır. İkinci cümle örneğine bakalım. Hangisini yanlış yaptın? Hangisini sözcüğü burada bir ismin yerini tuttuğu için soru zamiri anlamındadır. Neden? Çünkü hangisini yanlış yaptın derken hangi soruyu, kaçıncı soruyu, üçüncü soru. İşte bir sorunun adı burada belli isimdir ve onun yerine hangisini sözcüğünü kullandığımız zaman soru zamiri olarak nitelendiririz. Soru zamirleri de diğer zamirler gibi çoğul olabilirler. Örneğin kimler, hangileri gibi örnekler verebiliriz. Aynı zamanda soru zamirleri adın durum eklerini de alabilirler. Yani herhangi bir soru zamiri yalın halde bulunabildiği gibi i halinde, e halinde, d halinde ve den halinde de olabilirler. Buradaki örnekte görebileceğiniz gibi kimden soru zamiri ismin den halindedir. Neyi soru zamiri ise ismin i halindedir. Şimdi de soru zamirlerini daha iyi anlamak için alıştırmalar yapalım. Alıştırmalar. Aşağıda verilen cümlelerdeki soru zamirlerinin altını çizelim. Birinci cümleye bakalım. Birinci cümlede okuldan çıkınca nereye gideceksin diye bir cümleyle karşılaşıyorsunuz ki dikkat ederseniz sekiz tane örnek cümle vardır ve bu cümlelerin sonunda hep soru işareti vardır. Demek ki cümlelerin tümü de soru cümlesidir. Burada okuldan çıkınca nereye gideceksin? Eve yanıtını aldığımız zaman eve sözcüğünü gösteren soru sözcüğü nereye sözcüğüdür. Demek ki burada soru zamiri nereye sözcüğüdür. İkinci cümleye bakalım. Çantanda neyi bulamadın? Kalemi. Kalemi göstermektedir. Demek ki buradaki soru zamiri de neyi sözcüğüdür. Şu soruyu kaçınız çözdü? Kaçınız soru sözcüğü aynı zamanda soru zamiri. Dolaba hangisini koydun?
Örneğin burada kazağı koydu. Demek ki kazağı göstermektedir. O nedenle buradaki soru zamiri hangisi, hangisini sözcüğüdür. Dördüncü zamir çeşidimiz ise belgisiz zamirlerdir. Belgisiz zamirlerin tanımına bir bakalım. Varlıkların yerini tutmalarına rağmen hangi varlığın yerine kullanıldığı tam ve açıkça belli olmayan sözcüklere belgisiz zamir denir. Yani tam kıs, e, anlayamazsınız ama ismin yerini şöyle böyle tutuyor. Bazı belgisiz zamir örneklerine bakalım. Bazıları, biri, kimi, hepsi, herkes, kimse, birçoğu, birkaçı, şey gibi. Örneklerle bunu daha net anlaşılır hale getirmeye çalışalım. Testteki sorulardan birkaçı çok kolaydı. Birkaçı sözcüğü dikkat ederseniz ismin yerine kullanılmıştır. Soru sözcüğünün yerine kullanılmıştır. Olanları kimse anlamıyordu. Kimse, belgisiz zamir. Kimlerdir bunlar? İşte beş on kişidir ama kimler olduğu belli değildir. Üçüncü cümle örneğine bakalım. Biri telefonuma çağrı bırakmış. Biri kim? Herhangi birisi olabilir. Burada çocuklar birkaçı kimse ve biri sözcükleri bilmediğimiz kişiler veya cansız varlıkların adlarının yerine kullanılmışlardır. O nedenle de belgisiz zamir oluyorlar. Yine önemli bir nota bakalım. Belirsizlik bildiren sözcükler bir isimden önce kullanılıyor ve o ismi etkiliyorsa bu sözcükler belgisiz sıfat oluyorlar. Eğer bir ismin yerini tutuyorsa belgisiz zamir olurlar. Bunu örneklerle görelim. Bazı veliler gelmedi. Burada bazı sözcüğü veliler sözcüğünü belirttiği için belgisiz sıfattır. Çünkü isimle birlikte kullanılmıştır. İkinci örneğe bakalım. Bazıları toplantıya katılmadı. Bazıları bir ismin yerini tuttuğu için burada belgisiz zamirdir. Kimdir bazıları? Bilmediğimiz bazı insanlardan bahsediyor. Bir önemli not daha çocuklar. Belgisiz zamirler çoğul olabilirler. Örneğin bazısı dediğimiz zaman çoğulu bazıları. Bunun gibi örnekleri artırabiliriz. Belgisiz zamirler aynı zamanda adın durum eklerini alabilirler. Kimisi kimisini. İşte i haline girer, e haline, kimisine, kimisinden, kimisinde şeklinde düşünülebilir.
Şimdi de belgisiz zamirleri daha iyi anlamak için bazı alıştırmalar yapalım. Birkaçınız bana yardım etsin birinci cümlede. Burada belgisiz zamirin altını çizmek gerekirse birkaçınız sözcüğünün altını çizmemiz gerekir. Çünkü birkaçınız işte Ayşe, Fatma, e, Hüseyin, Ahmet şeklinde düşündüğümüz zaman bilmediğimiz, sayısı belli olmayan bir ortamdaki çocukların kimler olduğunu tam olarak belli olmadığı için onların isimlerinin yerine geçmiştir. Sekizinci örneğe bakalım. Artık bunu birçoğunuz yapabilirsiniz. Kim yapabilir bunu? İşte Arda'dır, Ayten'dir, Derin'dir, Arhan'dır şeklinde isimlerin yerine geçen bir zamir olarak görebilirsiniz. Şimdi de çocuklar tüm zamir çeşitleriyle ilgili alıştırmalar yapalım. Burada çocuklar her cümlede bir tane zamir vardır. Mesela en son iki taneye bakalım. Onu çantana koy lütfen. Bir tane zamir var. Burada onu sözcüğü zamirdir. Neyi koyabilir çantasına? Kalemi. Demek ki buradaki onu sözcüğü bir varlığı, cansız varlığı işaret ettiği için onu işaret zamiri olarak gösterebiliyoruz. Dün ona ödevlerinde yardım ettim. Dikkat ederseniz burada ona kime? Ayşe'ye. Demek ki buradaki ona sözcüğü de kişi zamiridir. Çünkü insan ismi yerine geçmiştir. En son çalışma yapacağımız kısma geldik. Burada tekrar bir hatırlatma yapalım çocuklar. Zamirler isimlerin yerine kullanılan sözcüklerdir. O nedenle buna çok dikkat edeceğiz. Bak, aklımızdan hiç çıkarmayacağız. Buradaki çalışma önemli bir çalışma. Her cümlede birden fazla zamir olabilir. Örnek olarak ikinci cümleyi alıyorum. Herkesi buraya bekliyorum. Kimi bekliyorum? Herkesi. Kimlerdir bunlar? Belirgin değildir. Burada herkesi kelimesi belgisiz zamir niteliğindedir. İkinci kelimeye bakalım. Buraya. Nereye? Yanıma. Demek ki burada da bir şeyi işaret ediyor. Demek ki buraya sözcüğü de işaret zamiri olabilir. Sizler bunu bir çalışma olarak devam ettirip tamamlayacaksınız. Sevgili öğrenciler, dersimiz burada tamamlanmıştır. Bir sonraki dersimizde üçüncü sözcük çeşidi olarak hep birlikte sıfat konusunu işlemeye çalışacağız. Bizler Yakın Doğu İlkokulu olarak hepinize iyi günler dileriz. Evde kalın, sağlıkla kalın.